Malum dün herhalde bu salonun yarısı uyuyamamıştır. Yarısı uyuyup uyuyup uyanmıştır. Uyanıp da aklına o yeni doğan servisinde ölen, öldürülen, katledilen bebekler hiç kimsenin aklından çıkmamıştır. Bugün Hasanoğlan Köy Enstitüsü'ndeydim. Oradan çağrıda bulundum. Dedim ki bu pisliğe bulaşan kim varsa, hangi vicdansız varsa, hangi kalpsiz varsa, hangi ahlaksız varsa bunun partisi olmaz, herkes üstüne düşeni yapsın. Bir isim bizden ilişkilendiriliyordu. Baktık üyemiz değil ama yine de ilişkisi boyutunda Cumhuriyet Halk Partisi gereğini yapacak. İktidar medyası birazcık uğraştı, uğraşıyor. Diyor ki efendim bir Demli var, bir CHP'li de var. Sanki o günün sağlık müdürünü, o günün sağlık müdürünü bugün bakanlığa atayan mekanizmayı konuşmayalım istiyorlar. O gün sağlık müdürü, o günün sağlık müdürü bugün bakanlıkta diyor ki ihbarı biz yaptık zaten. Oysa evraklar çıktı bugün. 2023'ün Mart'ından itibaren biliyorlar ama teftiş yapmıyorlar, görevlerini yerine getirmiyorlar. Bugüne kadar savsaklıyorlar ve o işi yapmayanlar il müdürlüğünden bakanlığa yükselecek kadar bir gücün arkalarına bir gücü almışlar. Peki ne öğrendik bugün? Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu denetmenlerinden birinden gelen bir isimsiz maille öğrendik ki aslında bu hastanelerin denetimi Sağlık Bakanlığı'nda ama esas görev Sosyal Güvenlik Kurumu'nda. Sağlık Bakanlığı tespitleri yapmış, üstüne düştüğü halde topu bunlara atmış. Biz de diyor ki, şunu söyleyelim, Sağlık Bakanlığı'nın İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün sorumluluğunu azaltmaz, aksine arttırır. SGK'da diyor ki o kadar azız ki eczacısı, doktoru artık bu maaşlara kimse kuruma gelmiyor, hiçbir denetim yapılamıyor. Hele hele özel hastaneler, hep bunlar iktidara yakın isimler, denetlenemiyor. Bulunsa bile paralı denetim yapın, siz Sosyal Güvenlik Kurumusunuz, sağlık kısmına bakmayın diyorlar. Doktoru, eczacısı, diş hekimi olmasına rağmen, bütün güçlüklerine rağmen. Ve diyorlar ki eğer ki biz bu olayda olduğu gibi içeriye yönelik bir denetime girişecek olursak hemen Sen nasıl bunu yaparsın? Suç duyurusunda bulunursak görevimiz gereği nasıl suç duyurusu yaparsın diye suçlular değil denetleyenler cezalandırılıyor. Bu iktidar özel hastaneleri hem yeni doğanlar üzerinden bu ortaya çıkan meseleyi eşeleyin göreceksiniz, diyaliz hastaları üzerinden yapılan ve halk sağlığını tehdit eden benzer çarkları ve tüm hastaların nakillerinde yapılan yolsuzlukları ortaya çıkaracak iradeyi göstermeyelim diye Sosyal Güvenlik Kurumu'nun denetçilerine, müfettişlerine baskı var, kalitesizleştirme var, yalnızlaştırma var ve kurumu bir şekilde etkisizleştirme var. Sağlık Bakanlığı ben yapmam, al sen yap diye yolluyor. Buradakilere de senin işin sağlık değil, fatura kontrolü dışına çıkmayın diyorlar. Yani bu bebeklerin ölümünde ve bu işin, bu vicdansızlığın yaşanmasında öyle kişisel değil, her birinin bir daha güneş yüzü görmemesini temenni ederim. Fevkalade kurumsal bir durum var. O yüzden sabah da söyledim. Dedim ki 15 Temmuz gecesi bir grup hain darbeye kalkıştı. OHAL ilan edildi. Bunların bütün mülküne kanun hükmünde kararnamelerle el konuldu kardeşim. Şimdi OHAL'e falan gerek yok. OHAL kanunun yetkisini kullanır. Eğer varsanız zaten yeterli milletvekili sizde var. 128 tane de bizde var. Bir araya geldiğimizde yetkimiz de bu tip işlere karşı Anayasa Mahkemesi'ne gitmek. Vallahi anayasa buna cevaz vermiyorsa neye cevaz verecek bilmiyorum. Eğer varsanız bu işe bulaşan bütün hastaneleri, FETÖ'nün yaptığı hastaneleri, okulları nasıl kanun hükmünde kararnameyle el koyduysanız bu işe bulaşan bütün hastanelere salı günü mecliste hep beraber el koyalım, kamulaştıralım diyorum. Burada ben haber beklerken haber geldi. Konuya karışmış, sayısı daha çok da 9 hastanenin lisanslarını iptal etmişler, ruhsatlarını. Ne olacak biliyor musunuz? Hastane sahibi isim değiştirecek, yeni isimle ruhsat başvurusu yapılacak, prosedür takip edilecek, eski sisteme dönülecek. Ne olacak biliyor musunuz? Bu ruhsat iptal davalarına toplumdaki tansiyon düşünce idari mahkemede itiraz, yandaş Yandaşlaştırılmış ya da yandaşken partili bir avukatken hakim yapılmış birisine denk getirilecek, yürütmeyi durdurma talebi uygun görülecek, aynı ruhsatla bile devam. Buradan sesleniyorum. Ey Recep Tayyip Erdoğan, eğer senin de torunun var, senin de evlatların var, hepimizin yüreği dağlandı. Eğer gerçekten samimiysen bu işe karışan bütün hastaneleri salı günü oy birliğiyle mecliste kamulaştıralım. El mi yaman, bey mi yaman görsünler. Ruhsat iptali demek, ben bizimkileri biraz göz ucundan, gözünüzün önünden çekiyorum, sonra onların işini hallederiz demektir. Bunu en net şekilde ifade etmek istiyorum. Sözün sonunda burada çok güzel bir sunum izledik. Ferdi Bey için anlamlı bir gündü ama bence yarın kendisi için daha anlamlı bir gün. Yanında, hemen yanında Nurcan oturuyor eşi, onun yanında Nehir oturuyor kızı. Yarın Nehir'in 18. yaş günü. Yarından itibaren Nehir artık reşit oluyor. Ehliyet alabilir, babayı dinlemeyebilir, her istediğini yapabilir. Ama o ilk iş olarak bir şeye karar vermiş, Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmak istermiş. Yarın Nehir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir gün boyunca en genç üyesi olma mutluluğunu yaşayacak. Ben her hafta en genç üyeleri arıyorum. Nehir'i aramak yerine onu annesi ve babasıyla buraya davet ediyorum ve genel başkanın rozetini Nehir'e takmak istiyorum. Aramıza hoş geldin Nehir. Baba evine hoş geldin. Hem babanın evine hem baba evine hoş geldin.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, File file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, file file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkaya'dan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu
Çok teşekkür ediyoruz.
Sarpkaya'dan.